Bu dinsel ve aynı zamanda etnik kökenleri kabartanlar bu deccalist sistem. Ve küçük küçük devletler olmalı. Küçük küçük devletler olaraktan yönetilebilmeli onlar. Büyük bir devlet demek, büyük bir ekonomi, büyük bir askeri sistem demek. Onu siz istediğiniz gibi yönetemezsiniz. Ama ben şimdi böyle birilerine mesaj vermek değil. Ben ülkemi seven bir insanım. Siz ülkeyi 7 eyalete bölerseniz, 9 eyalete bölerseniz, bu eyaletlerin hepsini kendi içinde özgür bırakırsınız. Avrupa bu eyalet sistemini size neden dayatıyor Avrupa üzerinden? Daha yönetilebilir olsun. Bakın, daha yönetilebilir olsun. Herkes Avrupa'daki dolayısıyla o dünyayı yöneten kimselere muhtaç olsun. Bir küçük bir örnek. İran'dan bir parça aldık, Irak'tan bir parça aldık, Suriye'den bir parça aldık, Türkiye'den bir parça aldık, bir Kürt devleti kurduk. Kime muhtaç bir şekilde yaşar orada o Kürt devleti? Kimin emrinde olur? Çok basit soru. Çok basit bir soru.